Abi benim beş bin dolarım var. Ben private label yapacağım. Çünkü sen Instagram'da private label öyle övdün ki güvenilir falan şu bu dedin ki ben yani açıkçası private label yapacağım, beş bin dolarım var. Dediği an bu çocuk ayvayı yedi. Bu çocuk beş bin dolar bütçeyle ne private label yapabilir ne de gider reklam parası verebilir. Bak bütçelendirebilirim şu an bu reklam hadisesini ama kısa keseyim. Reklam bütçesi harcayabilecek Amazon'da bir iş modeline karar vermiş olan bir beyefendi ya da hanımefendinin bir kere bu reklam parası harcayacak olduğu marka ya da mevcut bir marka ya da kendi oluşturduğu bir marka var, ona reklam parası harcayacak. Tamam mı? Bunu yapabilmesi için o kişinin o ürünle ilgili bir yıllık, bak en az bir yıllık ticari planlama yapması lazım. Açıyorum. Ben bu gözlüğü buldum. Türkiye'de üretiyorlar. Kendim marka yaptım. Buna reklam vereceğim ki millet görsün yani. Çünkü daha satışı yok. Ben koyuyorum bunu. Şöyle hesap yapmalıyım ben. Ben bunu bir yılın sonunda reklam verdikten sonra kaç tane satacağım? Kaç para harcayacağım? Kaç para kazanacağım? Yani ne kadar bir pasta payı var burada? elli bin dolar. Ama proje başarılı olursa. <laughs> Olursa. Bu elli bin doları da almam için benim, atıyorum lütfen referans alınmasın, on bin dolar da reklam harcayacağım. Bak satılırsa, olursa, başarılı olursa elli bin dolar alırım. Ama sağ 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 on bin dolar da harcamam lazım işte. Bunu gerçek başarılı da olmayabilir. Anladın mı? on bin doları riske edebilecek arkadaş reklam parası harcamalı. Reklam parası harcayabilecek işe girmeli. Onun dışında son parasıyla Amazon'da işe girecek olan bir adam ya da bir hanımefendi reklam maliyeti olan bir Amazon ticari iş modeline asla ama asla girmemeli.